Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili tüm detayları bilmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi geçelim videomuza. Geçtiğimiz haftalarda tatiline çıkan Hande Erçel New York'tan yaptığı paylaşımlarla gündem gelmişti arkadaşlar. Uzun süredir Kerem Bürsin ile aşk yaşayan Hande Erçel'in mini elbisesiyle verdiği pozuna sosyal medyada takipçileriyle paylaştı. Hande Erçel'in paylaştığı fotoğraf kısa sürede büyük beğeni aldı. Peki Hande Erçel kimdir arkadaşlar? Kaç yaşında ve nerelidir? İşte güzel oyuncunun hayatı hakkında kısa bir video hazırladım. Ee, izlerseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Ee, tüm videolarımda göz atıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça